Herkese selamlar. Harika bir TÜRK Fiat 480 videosuyla karşınızdayım. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyerek videomuza başlıyoruz ve ilk olarak marşa basıyoruz. TÜRK Fiat 480'in bu modelini Farming Simulator oyununda müthiş bir şekilde modellemişler. Hemen hemen tüm ayrıntılarını kullanmışlar. Sadece Fiat 480 değil, aynı zamanda ülkemizde en çok kullanılan bu römorku da koyunca bir video çekmeden olmazdı, olmamalıydı dedim ve bu videoyu hazırladım. TÜRK Fiat 480 ülkemizde çok fazla sayıda kullanılan, halen iş yapan, halen piyasası olan, hala ve hala çok ciddi miktarda günümüzde satış bedelleri ile satışa sunulan bir traktör. Bunu nereden biliyorum? Çünkü diğer videolarımda zaten izliyorsunuzdur. İkinci el fiyatlarını, piyasasını çok yakından takip ediyorum ve bunlardan da görüyorum ki halen çok satılıyor, çok piyasada var ve gerçekten de çok iyi paralara satılıyor traktör. Özellikle de temizi. TÜRK Fiat 480'in ülkemizde en çok sevilen özelliği belki de yedek parçasının bol olması. Çünkü yerli üretim traktör. Türk Traktör tarafından üretildiğini zaten hepimiz, herkes biliyoruz. Yerli üretildi. 70'li yılların belki de ülkemizde yıldızıydı bu traktörler. Neden yıldızıydı? Neden bu kadar seviliyordu bu traktör? Şöyle inceden hem bir bakalım. Hem yakın arkadaşı diye nitelendirdiğimiz, en azından ben öyle nitelendiriyorum, TÜRK Fiat 640 ile hem aralarında birkaç farktan bahsedeceğim. 640'ın da çünkü daha önce videosunu hazırlamıştık. O da çok tutulan bir model. Girelim hem de videoyu inceleyelim hem de bu traktörü bir hatırlayalım, bir görelim. Elimizde kullananlar varsa zaten biliyorlardır. Onların da düşüncelerini, tecrübelerini yorum kısmına bekliyorum. Traktör 48 beygirlik bir motor gücüne sahip. Fiat'ın motoru var üzerinde. Fiat 2.6 litrelik bir motora sahip üzerinde. Gücünü buradan alıyor. 3 silindirlik ve 2900 cc'lik bir motor var. Şimdi bazı arkadaşlar forumlarda tartışıyorlar. Ya bu teknik detayları tam olarak nedir? 2900 cc ve 104 x 115 silindir çapları, ebatları mevcut bu traktörde. 640 ile arasındaki belki de en büyük farklardan bir tanesi budur. 640'da ise 4 silindir var ve 3600 cc'lik 4 silindir var ve 100'e 115 çapında. Traktörün kabinsiz ağırlığı 1750 kilogram. Gayet de iyi, 2 tona yakın bir traktörden bahsediyoruz. TÜRK Fiat 480 için.
Şöyle bir değirmene bir girelim. Bakalım hem değirmeni nasıl yapmışlar, bir onu bir görelim. Gerçekten bu oyunda bu traktörü kullanmaları ben çok hoşuma gitti. Yani çok yakın seviyede yapmışlar. Tabii ki birebir aynısını yapmak mümkün değil. Fakat gerçekten de birebir uygun yapıyor olmaları gerçekten müthiş olmuş. Onu da belirtmeden edemeyeceğim. O yüzden hani görsellerle belirtmekten, tanıtmaktan ziyade oyundan tanıtmak, hem oyundaki bu görseli göstermek, böyle bir teknoloji tarafında da böyle güzelliklerin olduğundan bahsetmek istedim. Hem de Türk Fiat 480'i kullanıcıların yorumlarıyla birlikte bilgilerini bir toparladım ve bu videoda sizinle paylaşmaya devam edelim. Traktörü incelerken şöyle bir detaya rastladım. Şöyle şuradan bir dönelim. Detaydan bahsedeceğim. Ne demek istediğimi daha iyi anlatacağım. En azından teknik bir detaydan bahsedeceğim. Bunu da ben yeni öğrendim. Şimdi 480'in pistonu eğer ki pistonları eğer ki büyük, biraz daha büyük ve 4 silindir olsaydı 80-66 olur. 640'ın pistonu ise biraz daha ufak ve 4 silindir olduğu için Fiat 480 3 silindirlik olduğunu tekrardan söyleyeyim. Ve 2900 cc'lik bir motora sahip. Traktörün teknik bilgilerinden bahsetmiştim. Hidrolik, şöyle hidroliğini de gösterelim. Hem nasıl yapmışlar ona bir bakalım. Hidrolik kaldırma ağırlığı 1590 kilogram kapasiteye sahip. 540 devirlik bir kuyruk mili var. Kuyruk mili dönme hızı var bu traktörlerde. Kullanıcıların yorumları bu traktör hakkında şu şekilde. Yaptığı işe göre yakıtı çok iyi. Yani iyi, yakıtından gayet memnun bu traktörün kullanıcıları. Ne dedik? Yedek parçası bol ve gerçekten diğerlerine göre ucuz. Halen kullanılıyor. Ülkemizde nasıl diyeyim? 70'li yılların hemen başından itibaren üretilmeye başlamış bu traktör. Ve halen ve halen ve halen üretiliyor. 84-86 yılları arası tapalı blok motor üretilmiş. S8 versiyonları var bir de bu traktörlerin. Özellikle 80'li yıllardan 80'den sonraki üretimleri de S8 Türk Fiat 480 olarak geçiyor. Bu traktörün de en büyük farkı şanzımanı farklı. Bu traktörün diğer model 70'li yıllardaki üretilen modeline göre tapalı motor 84-86 yıllar arasında üretilmiş. Bunu da tekrardan belirtelim.
Yıllar önce bir haber okumuştum. Yanlış hatırlamıyorsam yıl 2011 yılıydı. 2011 yılında hatıra niyetine kısıtlı sayıda Türk Traktör Türk Fiat 480 yeniden üretti. Tabii ki nasıl diyeyim, biraz daha modern versiyon, yani şöyle modern versiyon. Adı Türk Fiat 4 Fiat 480 fakat pardon New Holland 480 fakat ufak rötuşlarla beraber 480 yeniden üretti. Onun dışında birçok kişiyle konuştuğumda, yani daha doğrusu araştırdığımda şunu gördüm. Bu traktörün günümüzdeki versiyonu TT55 olarak nitelendiriliyor. Hani siz daha iyi bilirsiniz. Yani şöyle TT55 sıfır bir traktör aldığımızda 480'in bugünkü hali 3 aşağı 5 yukarı New Holland TT55 ayarında olduğu söyleniyor. Ama tabii ki şöyle de bir durum var. Bu traktörler hala iş yapıyor, halen çalışıyor. 12'lik yani 12 inçlik dörtlü pullukta hiç fena performans sergilenmediğini özellikle de araştırmalarım sonucunda tespit ettim. Bu arada onu da bahsedeyim. Bu oyuna Alpler markasının Alpler'in dörtlü 12 inç pulluğunu da koymuşlar. Gerçekten teknoloji çok güzel yani. Yerinden kalkmadan da en azından dışarı çıkmadan da elinde traktörün olmasa da bu traktörün görebiliyorsun. Gerçek traktörlerin dijital ortamda, sanal ortamda animasyon yapıldığını görebiliyorsun. Bu gerçekten çok hoş ve çok ayrıntılı bir hoş bir durum olmuş. Türk Fiat traktör seviliyor. Bu arada çiftliğe de geldik. Sevilen bir traktör, bilinen traktör. Belki de o yüzden kullanıcılar bu traktörden kolay kolay vazgeçmek istemiyorlar. Çünkü ne olduğunu biliyorlar artık. Artık vites şemasını biliyorlar. Hangi pompası kullanıldığını biliyorlar. Hangi versiyonun ne kadar randıman verdiğini, hangi versiyonun olmadığını. Şimdi bir Massey'ci ve Fiatçılar hep böyle bir şeydir sanki. Bana hep böyle bir şey gelir. Hani benim ya Massey'dir ya Fiat'idir. Fiatçıların daha bir tutkusu olduğunu hissediyorum. Hani en azından ben onu gördüm. Bir gönül bağı kurulmuş gibi sanki Türk Fiat'ı ile ilgili. Artık o turuncu renginden mi geliyor, renginin sıcaklığından mı geliyor, performanstan mı geliyor, emekten mi geliyor? Hani az yakıtla güzel işler yaptığından mı geliyor bilemiyorum. Fakat durum bu. Fiyatlarından kısaca bahsedeyim. Yeni hazırladığım bir video vardı. Hatta daha dün hazırladığım bir video vardı. Piyasası gerçekten 250-300 bin, hatta 300 binin üzerinde fiyat, şöyle az kullanılmışlığına bağlı 300 bini geçen fiyatları dahi var. Hani fiyatından da kısaca bahsedeyim. Yani piyasası bu şekilde. Hani 480 ya eski işte ya 50 yıllık traktörden mi bahsediyorsun demeyelim. Gerçekten şöyle bir zaman şey vardır. Patinaja çıktı. Şöyle bir söz vardır. Devir eldekini tutma devri diye ya. Hani belki de şu anda halen çok, o yüzden çok kıymetliler bunlar. Bilmiyorum daha öncesinde şeyimdi ama ben halen kullanıldığını görmek açıkçası hoşuma gidiyor.
Bu traktör. Şöyle büyük abisinin yanına, Fiat 1300 DT'nin yanına park edelim traktörü ve kontak kapatalım. Kontak kapatmadan önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hemen hemen 480 ile aynı yıllarda Fiat 1300 DT'de üretilmiş. Yani aynı yıllarda hemen hemen İtalyan üretimi bu traktör. Yani ülkemizde de keşke şu traktör olsaymış. Şöyle yakından bir görelim. Yani 1300 DT müthiş bir traktör. Dev bir traktör. Hani boyutunu da internetten görme fırsatım oldu. Çünkü çok büyük ihtimalle ülkemizde bu traktör yok. Gerçekten müthiş. Keşke olsaymış. Yani bunlar da bizim tarlamızda güzel işler yaparlarmış. Arkadaşlar videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. 480 hakkında kısa bilgiler ve animasyonunu hazırlamak istedim. Göstermek istedim bu videoda. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abone sayımız gerçekten çok az. Düşüncelerinizi, kanal hakkındaki, videomuz hakkındaki, traktör hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka ve mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.